Heyecanla izlenen ikinci sezonunda da seyirciden büyük ilgi gören ve reytinglerin zirvesinde yer alan Kuruluş Osman, bugüne dek çekilmiş en iyi aksiyon sahnelerini ekrana getirecek ve çok konuşulacak muhteşem bir bölümle seyirci karşısına çıkmaya hazırlanıyor.
Osman Bey, gayri beysin. Buna güç mü dayanır?
Dizinin 20 Ocak Çarşamba saat 20'de ATV'de ekrana gelecek 42. bölümünden yayınlanan tanıtım beklentiyi zirveye taşırken, Türk dizi tarihinin en iddialı aksiyon sahnelerinden ilk görüntüler nefesleri kesti. Dizinin merakla beklenen yeni bölümünde Osman Bey, çağrısı üzerine Söğüt'teki toya katılmak için yola düşen ve Flatyos ve adamları tarafından katledilen Türk beylerinin intikamını alacak.
Osmanlılar. Bu topraklarda yaşayan Türkleri geldikleri yere göndereceğime dair hepinizin önünde size söz veriyorum.
Kayı Bey olduktan sonra hedefine İnegöl Kalesi'ni koyan ve Türk boylarını birleştirmek üzere harekete geçen Osman Bey, beyleri Söğüt'te düzenleyeceği toya çağırmıştı. Konstantinopolis'ten gönderilecek yeni birliklerin müjdesini alan Nikola, toya gelen olmak üzere Flatyos ve askerlerini Söğüt yolunda konuşlandırmış ve Türk beylerinin bazılarını katletmişti. Kuruluş Osman 42. bölümünde Osman Bey şehit edilen Türk beylerinin intikamını almak için alpleriyle birlikte ölüm kalım savaşına girecek, Türk televizyon tarihinde görülmemiş bir aksiyonun ekrana geleceği savaş sahnesi izleyicinin nefesini kesecek. Osman Bey ayrıca Ertuğrul Bey'in vasiyeti uyarınca yeni bir hatun alacağını Bala Hatun'a bildirecek. Osman Bey ve Alplerinin Bizans ordusu ile girdiği ölüm kalım savaşı nasıl sonuçlanacak? Osman Bey, Nikola'ya destek için gönderilen Bizans ordusunu durdurabilecek mi? Osman Bey yeniden evlenecek mi? Bala Hatun, Osman Bey'in evlilik kararını nasıl karşılayacak?
Babam ölmeden evvel bir vasiyet bırakmış. Benim yeni bir hatun almamı ister. Yerine getireceğim. Bu defa oyun yok. Bilesin istedim.